Herkese merhaba arkadaşlar. Gelen yoğun istekler üzerine Outlast'ın ikinci bölümünü çekiyorum. Hakikaten de bende arlanma utanma yok ya. Yani zaten aklımız kendimize yar değil. Daha bir de böyle oyunlar oynadık. Yani aklımızı kaybedecek ya. Evet arkadaşlar, yani bir önceki bölümden hatırlayacağınız kadarıyla bu kapıyı açar açmaz yüzüme bir tane yemiştim. Ama bir önceki bölümdeki kadar korkacağımı düşünmüyorum arkadaşlar. O yüzden hemen çıkıyoruz. <laughs> Adam, adam var la orada. Yok ağam yok, ben ben gitmek istemiyorum oraya ya. Ha, ben şuraya hele oturayım hele. Adam elinde satırla beni bekliyor ya. Yani gör görmez yani kuşbaşı olmamız on saniye sürüyor. Abi, abi ben seni tanıdım abi. Bak geçen gün Şeyhmus Usta'nın fırınına gelmiştin. Ben orada gördüm seni. Oğlum nereye gitti lan bu? Abi, abi ben Pirketçi Mahmud'un oğluyum abi. Tanıdık yani, tanıdıkım ben. Saplamana gerek yok abi. Evet arkadaşlar, adamı tanıdık, ayağına uzaklaştırdım. Şuradan götüm götüm ileri doğru ilerleyek hele bir. Ya oğlum bu nasıl bir ortam Allah'ını seversen ya. Dört tarafım deli oğlu delilerle kaynıyor. Oğlum nereye gideceğim? Adam adam gir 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 kardeşim, gir içine gir. Oğlum gördün mü acaba bizi? Oğlum bu varinin de her yeri delik dolu. Arkadan inşallah sessiz sessiz parmağı çalmazlar bize. Allah'ım canımı alacaksan şu an tam zamanı Allah. Oğlum nereye gidecek biz ya? Acaba şuradaki evlere mi gireceğiz arkadaşlar? Bir şu evin içine bir bakalım bakalım ne var. Allahsızlar! Aklım çıktı lan. Abi yeter artık, gerçekten yeter ya. Bizi bitirdin mi? Vallahi altıma sıçacaktım ya, böyle bir şey yok ya. Ben şuraya gireyim hele, dur. Şu yatağın altına gireyim arkadaşlar. Ben burada iyiyim usta. Ben burada iyiyim. Aga bu nedir böyle ya? Bir sigortalı işe girsek bundan iyiydi, namusuma kitanma ya. Evet arkadaşlar, devam etmem gerektiğini biliyorum. Yani biraz önce biraz altıma kaçırdım. Götümdeki bok kuruyunca devam edeceğim yoluma. Ya bunlarda ne namaz var ne niyaz var yani. Onun için bunlar böyle olmuş ya. Abi nereye gidecek biz? Yüzlerine nur kaldı. Aa, aa orada. Namusum orada. Ne konuşuyor la bu? Bir dakika arkadaşlar, bir şey deneyeceğim. Ezberçime dayı. Ezberçime, karnım aç. Yo işe yaramadı. Ama pilim bitti. Pilim bitti. O abi bir bu eksikti ya. Ee, tam pilimiz de bitti tamam ya. Sen sağ ben selamet. Abo oğlum ne kadar karanlık oldu la ortalık aldı. <laughs> Oğlum adamın elinden bıçağı alayım geleyim dedim ya. Gelin gelin. Gelin. Abo dayı ben Mahmud'un oğluyum dayı. Evet arkadaşlar, bizi beşe böldüler. Yani tanıdık mevzusu işe yaramadı galiba. Demek ki her yerde tanıdığın olması işini görmüyormuş arkadaşlar. Yani kafamıza balta yiyince bu sonucu çıkardım ben. Evet arkadaşlar, bu sefer başaracağımı düşünüyorum. Şöyle götüm götüm ilerleyelim mi? İleri doğru bakalım. Evet. Bir tane yedim. Arkadaşlar bir tane yedim kafama. Kulağımı uçurdular. Çabuk çık kardeşim çık. Allah'ını seversen buradan çık. Allah kahretsin artık ya. Nereden çıkacaktık lan? Dön dön pencereden aşağı in hele. Abi ulu tanrım ölmek istiyorum. Böyle otur, benim kolum niye arkayla? Abahu kolumu nohut dürümü gibi etmişler la aynı.
Uy, kolumuz kopacaktı, başınızı yesin böyle oyun ya. Abi ben şimdi ne yapacağımızı anlamadım ya. Kafamızı çıkar çıkarmaz yüzümüze faça atıyorlar ya. Evet arkadaşlar, korkanın çocuğu olmazmış. Ya buradan geçeceğiz ya da götümüz patlayacak usta. Yapacak bir şey yok. Şuradan bir kaçak hele. Bismillahirrahmanirrahim. Lan öte git lan. Aklına gelme. Koş koş, Allah'ını seversen koş. Geliyor arkadan geliyor. Ne oldu lan? Oğlum o... Abo, oğlum o ışık nereden geldi lan? Arabanın uzunlarını mı yaktılar ne ettiler? Oğlum gözümüze flash patlattılar lan. Bir şey göremeyim. Oğlum kaç millet yeri daha yeri yapmış, daha kameradan milleti çekmeye çalışıyor. Kaç. La bırak oğlum kağıt parça. Adamlar götümüzü koparacak, yerden daha defter alıyor ya. Böyle bir şey yok. Oğlum burası neresi la böyle? Allah Allah. Oğlum oradan kaçıyoruz ama gitgide boka saplanıyormuşuz gibi geldi bana. Bu kapıdan mı geçeceğiz şimdi? Oğlum açılmıyor. Kapı açılmıyor. Oğlum gelir mi ha şimdi? Allah. Oğlum nereye gidecekler şimdi? Oğlum bu, bu nasıl yer ya böyle? Eh, çitin altından gizli gizli geçtiysek arkadaşlar yüzde doksan içeride birisi bizi kar karısı yapacak yani. Çok yüksek ihtimalle. Ama oğlum yukarıda haç maç işareti var. Boku yedik arkadaşlar. Mezarlık falan mı lan acaba bura? Evet arkadaşlar, şu karşıdaki kapıyı aralayınca kesin aradan bir yerden birden bıçak yiyecek. Ben onu hissettim yani. Yani öğlen yediğim lahmacunun yere dökülmesini istemediğim için buraya gireceğim. Bu ne lan? Ne yazıyor la burada? Macho sos de Friday Forte. Oğlum reçete falan mı acaba? Doktora göz damlası falan mı yazdırmışlar, anlamadım ki. Abo kolumuz nasıl olmuş de? Adamlar bizi mumar gibi etmişler la. Abo. Ya abi yapma, ben ben oraya inmem. Acaba geri gitsek mi arkadaşlar ya? Geri geri mi gideyim ne? Abi bu nasıl bir yol ya? Hangi insan evladı burada yaşıyor Allah'ını seversen? Ya arkadaş nereye gideceğim ben şimdi? Oğlum buradan bir şey çıkarsa var ya Allah'ıma mahvolurum ben. Oğlum sabahtan beri altımı işiye işiye barut gibi oldum ya. Bir çakma çaksalar yani mahvolurum. O ne lan? Dayı. Allah kurtarsın dayı. Allah kurtarsın. Amca ben Mahmud'un oğluyum. Neyse bunu her, her yerde söylemeyek ya. Şimdi evimize mevimize gelirler, iyi olmaz. Oğlum bu nasıl bir ortam böyle ya? Arkadaşlar şu an o kadar rahatsız olduğumu söyleyemem. Çünkü bizim öğrenci evi de böyleydi. Yani tamam etrafta ceset meset yoktu ama yani gece yatarken yastığımın altından kavurma dürümü çıktığını bilirim yani. Oğlum nereye gidecekler şimdi? Oğlum ben bu dayıya üzüldüm ya. Dayı! Dayı yoğurt getireyim mi sana dayı? Zehri alır dayı. Adam gitmiş usta. Evet arkadaşlar bir tane pil buldum. Tek derdimiz buymuş gibi. Ama pil bitince çok kötü oluyormuş ya. Burada zaten kameramızın pili biterse yani o dayının yanına geçer bir tane çay içerik yani. Abi nereye gidecek lan? Abi buradan çık artık. Vallahi tırsıyorum artık ya. <laughs> Öte git, siktir git, siktir git. O neydi lan öyle? Aklım çıktı lan.
Abi ben oynamak istemiyorum artık. Teşekkür ederim abi, ben gerçekten devam edemeyeceğim. Oğlum bu nasıl bir yol lan öyle? Allah'ım ne olursun artık bu çile bitsin ya. Allah'ıma kitabıma bak var ya, gerçek hayatta araba çarpsa bu kadar zarar görmezdim ben ya. İç organlarım bitmiş durumda şu an. Şurada bir elimizi yüzümüzü yıkayak ya. Allah akmıyor herhalde ya. Abi başıma ağrı girdi ya. Yere girsin böyle oyun ya. Allah'ım. Allah. Oğlum bir şey çıkmaz inşallah. Oğlum nereye gidecekler şimdi? Ne? Bir dolaba girip saklanabilirsin. Ya hı. Tamam ben de Allah'tan böyle bir şey arıyordum ya. Oğlum nasıl kokuyor la burası? Öf, burnumun direğe düştü. Hiç yıkamamışlar la bunları. Arkadaşlar ben çıkıyorum şu anda, bıçak yemek daha bir cazip gelmeye başladı bana. Devam edelim yolumuza. Yani orada kokudan yavaş yavaş ölmektense kafamıza balta yiyip birdenbire ölmek daha cazip bence. Oğlum ne oluyor lan? Abo. Ne içeride bir tane kadını boğuyorlar mı değiller lan? Oğlum gücünüz kadına mı yetiyor lan? He? He? Kapı açık değilmiş neyse. Ay bir an erkekliğim tuttu ayol. Yolumuza devam edelim biz ya. Oğlum nereye gidecekler? Abo orada bir şeyler oluyor. Orada bir şeyler oluyor. Şu kapıyı açalım bir bakalım. Aklım çıktı ya. Sorgusuz sualsiz kafamıza bir tane yiyoruz ya. Abi beni de içeri al. Abi beni de boğ abi. İçeride beni de boğabilirsin. <laughs> Geliyor arkadaşlar. Evet bunlar çömelince bir şey yapmıyormuş arkadaşlar. Bize çömeldik bakalım hele bak bir şey olacak mı? <laughs> Çektim ulan bir tane. Oğlum hani çömelince bir şey olmuyordu lan? Abo biri camdan atlıyor arkadaşlar. Öf, ikinci kattan aşağı atladı le. Bacım iyi misin? Cebimde süzme yoğurt var, vereyim mi bacım?
Oh God, Blake.
Zılka lan mı lan? Zılka.
No.
Lan neredesin sen Zılka?
I don't know.
O ses neydi öyle?
We have to run.
Ananı satayım. Zılka kaç Zılka. La oğlum beni bekle beni. Evet arkadaşlar burada da gerçek hayatta olduğu gibi herkes kendi götünü kurtarma peşinde. Zılka. Götümde beş tane bıçak yarası var diyorum. Sen bana daha hızlı koş diyorsun. Ayıp sen ya.
Away from here. Anywhere but here.
Allah Allah öyle mi olmuş? Arkadaşlar aramızda kalsın, bir bok anlamadım. Arkadaşlar Zılka'yı ben e, ilkokuldan beri tanıyorum. Yani on beş yirmi senelik arkadaşım. Yani canımdan çok sevdiğim bir kardeş, değer verdiğim bir kardeşim bu benim. Yani burada olması gerçekten de çok iyi oldu yani. Yani katil matil çıkarsa önüne atar kaçarım ben, yapacak bir şey yok. Yani bu saatten sonra herkes kendi götünden mesul arkadaşlar yani. Bu da Türkçe anlamıyor ya.
Stop.
Rahat rahat konuşayım işte.
I just...
Ne oldu la?
I need...
Otur Zılka otur otur. Kadının kulağını ısırmışlar ya. Baksana dengesi bozuldu. İyi de gideri var ha. He, erik gibi hatun yanı. Ne anlatıyor la bu?
When you fell, I thought we were all dead.
Zılka. Zılka. İyi güzel anlatıyorsun da İngilizce bilmiyorum aminim.
Please don't ask me.
Yoğurt yiyeceğim mi? Yoğurt yoğurt.
They're coming!
Allah Allah. Şu nehrin suyuyla ayran edeyim mi sana, içeceğim mi? Oğlum buna... Oğlum bu, bu ne lan böyle? Oğlum gene ben tırsmaya başladım ya. Abi namusuma ki ama böyle bir oyun yok ya. Vallahi çok geriliyorum ya. Oğlum etraf çok karanlık. Bu şıllık nasıl önünü görüyor? Ben kameradan zor görüyorum. İnşallah bir şey çık. Ah! O kim geldi lan? Zılka kaç! Zılka! Zılka geldiler Zılka!
Swear to fucking Christ, the first person touches me loses their eyes.
Oğlum dabbeleri kızdırma, şunlara bir şey söyleme ya. Abi, abi Polat büfeyi nasıl gidebilirik buradan acaba?
No!
Ay, abi!
No! Want
Z- Zılka. Zılka bir tane yedim. Kafama bir tane yedim Zılka. Oğlum bırakın lan kızı. Oğlum bırakın lan kızı. İt oğlu itler. Lan bok oğlu boklar ne yapıyor lan kıza bunlar? Arkadaşlar galiba Zılka'nın kulağını yiyorlar. Oğlum Allah'ınızdan bulun lan inşallah. Şerefsiz. Onlar ne lan öyle? Onlar neydi lan? Oğlum bunlar ne lan böyle fazla gelişmiş kangal köpeği gibi. Allah'ım. Allah'ım tuvalette lahmacun mu yedim ben? Bunlar niye başıma geldi? Oğlum adama ne değil la bu? Üf!
My father, God.
Ne gözünü çıkardı. Adamın gözünü çıkardı. Ay hoştu lan. Ayağımın yanında ne var lan öyle? Oğlum kon konduraya benziyor lan bunlar. Öte git lan yanımdan. Allahsız kondura. Git lan git. Abla. Abla bu arkadaşı yanına alır mısın? Bu değişik bir arkadaşmış gerçekten. Buyur abla.
God doesn't love you.
Emrini söyle abla. Abla biz buradan geçiyorduk bak, biz hafta sonu Umre'ye gidecektik.
Not like I do.
Abla. Abla. Uy bir de beni yalıyla. Abla. Abla niye konuşmuyorsun abla?
Yes, my love.
Abla ben şu an hiç zevk almıyorum gerçekten abla. Biraz önce sevgilimin kulağını yediler abla.
We have mother.
Bizi salın da gidelim abla.
I think I'll see you again.
Abla çok teşekkür ederim bak. Allah razı olsun abla bak, bak bana ilgi gösterdin. Bizi kurtardın. Ama biraz ağzın kokuyor sanki. Abla niye? Abi hayır ya. Abla her şey iyi gidiyordu. Niye bir tane çektiniz bana gene? Başım ağrıyor. Senin kamerana sokayım daha kamerayı yerden alayım. Yere gidelim oğlum, buradan yere gidelim. Demek ki her yüzümüzü yalayanı dost sanmayacakmışız arkadaşlar yani. Allah'a çok şükür gene bir tane yumruğumuzu yedik yani. Günlük dozumuzu aldık. Neyse arkadaşlar, daha fazla psikolojimizi bozmadan bu bölümü bitirelim en iyisi. Outlast videosunun üçüncü serisi gelsin istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Evet, bir sonraki Outlast videosunda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar.